Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün babamla beraber çiftlikteyiz. Evet, çiftlikte ne yapacağız acaba? Çiftlik gezelim bence biraz. Ben biraz gezmek istiyorum ilk olarak. Şu an babamlar samanlar falan yüklüyorlar. Gelin göstermek istiyorum şöyle. Yani şu an burada çiftlikteyim. Burada falan tavuklar falan var. Biraz sonra bir beyi çağıracağım. Ona güzel bir sürprizim var. O sürprizimi vereceğim ve daha sonra da tekrar geleceğim. Burada bambişim var. Geldim. Şimdi birazcık daha bakıyorum da samanları indiriyorlar. Şimdi daha yeni banyo yaptım ben. Şimdi başımı bozmak istemem. Bu yüzden iş bittikten sonra bakmaya geleceğim ben samanları falan. Arkadaşlar gerçekten ben bir karar verdim. Artık sizlere yani normal video atmayacağım. Size artık A S M R videolar açacağım. Yani ne bileyim yemek yerken ses çıkaran insanlar falan, ona yaptıkları aynısını yapacağım. Sizlerle yeni lezzetler deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu videomun artık sonuna gelmiş diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.